Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün altı Mayıs tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda BIST yüz endeksi olumlu beklentilerin etkisiyle geçtiğimiz haftayı yüzde üç nokta altmış dört bir pozitif getiriyle kapattı. Yurt dışında ise S and P yüzde sıfır nokta elli beş, Nasdaq yüzde sıfır nokta doksan yedi yükselişle kapatırken Dow Jones yüzde bir nokta on dörtlük kapanışla rakiplerine göre pozitif ayrıştı. Kıymetli madenler tarafında ons altın yüzde bir nokta elli, gram altın yüzde bir nokta doksan üç ve ons gümüş ise yüzde iki nokta kırk üç düşüşle haftayı negatif performansla kapattı. Brent petrolde ise yüzde altı nokta sıfır sekize varan negatif performans izledik. Bitcoin'de ise geçtiğimiz haftayı yüzde sıfır nokta sıfır sekiz sınırlı pozitif getiriyle kapattı. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda M P S yüzde beş nokta altmış sekiz, G K V yüzde beş nokta yirmi dokuz ve K P U yüzde beş nokta on dört yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda A S yüzde beş nokta yetmiş sekiz, I O G yüzde dört nokta elli dört ve G T Z yüzde dört nokta yirmi dört düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise yüzde beş nokta altmış sekiz getiriyle aktif portföy katılım hisse senedi T L fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybeden ise kıymetli madenler ve emtia fonları oldu. Diğer taraftan raporumuzu indirerek yatırımcı sayısı artan ve azalan ve para giriş çıkışı olan fonları inceleyebilirsiniz. Halk Yatırım, Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Birimi tarafından yönetilen I V F fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım elli endeksi yüzde beş nokta yirmi iki yükselişle kapatırken I V F fonumuz yüzde dört nokta doksan dört getiriyle kapattı. Bu haftaki takvime baktığımızda yurt içinde dokuz Mayıs Perşembe günü saat on otuzda T C M B enflasyon raporu sunumu ve yurt dışında saat on beş otuzda haftalık ve devam eden işsizlik maaşı başvurularını takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.